Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Uğur Böceği ve Kara Kedi'nin bölümünü, yani birinci bölümünü yapacağız. Arkadaşlar bu sadece bir birinci bölümdür. Arkadaşlar o zaman birazdan şimdi başlayacak. Şöyle gördüğünüz gibi bu Uğur Böceği. Bu da Kara Kedi. O zaman iyi seyirler. Evet arkadaşlar. Size artık anlatmamın zamanı geldi. Dünyada kötülükler olacak. Hawkmoth diye bir canavar, yani bir kahraman kelebekler sanıp insanları kötüleyecek. Ve bu eşi Emily için. Ve biz buna karşı iki tane kahraman bulacağız. Uğur Böceği ve Kara Kedi. Bunların şeyleri bende var. Ve ben bugün bunları gözetleyeceğim. Ve Uğur Böceği kız, Kara Kedi erkek bulacağım. Bakalım kim çıkacak. O zaman artık başlayalım. Marinette, kızım, okulun ilk günü. Yani lisenin demek istedim. Tamam anne, kalkıyorum. Oh, bugün okulun ilk günü. Aslında çok da heyecanlı değilim. Ama yine de mutluyum. Arkadaşlarıma kavuşacağım. Yeni arkadaşlar. Kızım ne hızlı geldin böyle. Allah Allah. Hehe. Anne, kahvaltımı da yaptığıma göre ben okula gidiyorum. Tamam kızım. İyi okullar. Yani iyi liseler. Hehe. Tamam. Hadi görüşürüz kızım. Sağ olun, görüşürüz. Sus.
Çok komik.
Evet arkadaşlar. Şimdi ben bir yolda yaşlı bir amcaymışım ve o yoldan yavaş yavaş geçeceğim. Bakalım kim bana yardım edecek. Eğer o kişi bir daha bana yardım ederse onu Uğur Böceği ya da Kara Kedi yapacağım. Hemen geçeyim. Amcacığım, amcacığım. Vay, sanırım birini buldum. Acaba bir tane daha iyilik yapacak mı? Amcacığım, ben sana bir tane makaronlarımdan vermek istiyorum. Vay, bir tane daha iyilik yaptı. Teşekkürler kızım. Rica ederim. Ah, o zaman ben de okula yetişmeye çalışayım.
Yeni öğrencilerle tuhaf dersler yaşadıktan sonra amca, ah pardon sesten dolayı. Amca tabii ki bir kara kedi de bulmak zorundaydı. Ancak Marinette'e ne zaman Uğur böceği tılsımını vereceğini bilmiyordu. Bakalım kara kedi bulabileceğim mi? Kendimi yere atayım. Bir genç beni kurtaracak mı acaba? Ah! Amca! Amca, amca, amca! İyi misin? Ah pardon. Amca iyi misin? İyiyim oğlum. Kalk bakalım. Hah, kalktım. Birisi iyilik yaptı. Acaba bu mu kara kedi olacak? Bu sefer yine düşeyim. Bakalım yine mi bu gelecek? Biraz uzakta düşeyim. Heh, burası iyi. Ah, sanırım dengemi kaybettim. Ah! Amca! Amcacığım iyi misin? İyiyim oğlum, teşekkürler. Sanırım bu oğlan kara kedi olmalı. Bu da kurda. Ben bunları kime vereceğimi anladım. Hemen verip geliyorum. Amca onlara gizlice vermişti. Tuhaf şeyler yaşadıktan sonra dönüşmüşlerdi ve amca onlara bakıyordu ama gizliden. Böceği ve kara kedi bir yerde buluşmuşlardı ancak kim olduklarını bilmiyorlardı. Ah merhaba, ben kara kedi. Yani benim adım kara kedi, ben koydum. Ben de böcük. Aa böcüşüm merhaba. Ya da kırmızı böcüklü. Kırmızı böcüklü merhaba. Ya ben adıma karar veremedim. Çok kötü adlar buldum. Ben gider. Fışık. Nereye gittin ya? Allah Allah. Ya sabır. Ya böcüş mü olsam, böcük mü olsam, kırmızı böcük mü olsam bilemedim. Aa, o böcük de kimdi? İlk defa gördüm. Ben kara kediyim. Acaba da Uğurlu Böcük mü olsa? Buldum. Benim adım Uğurlu Böcük. Ya da yok ya. Üf. Ya da yok ya. Uğur Böceği olsun. Evet. Zaten o da kara kediymiş. Uğurlu Böcük ne ya? Allah Allah. Aa bu yoyo da ne? Allah!
Uçtum vallahi ya. O kimdi böyle? Hayatımda bu kadar güzel uğurlu böcek görmedim. Merhaba Uğurlu Böcek. Seni gördüğüme tekrardan çok sevindim. Üf, ben Uğurlu Böcek falan değilim. Uğur böceğiyim, Uğur böceği. Uğurlu Böcek. Üf, sinirimi bozma. Üf. Arkadaşlar bu birinci bölümdü. Bakalım ikinci bölümde neler olacak. Bu arada benim adım Uğurlu Böcek değil. Kaç kez söyleyeceğim. Bak ben Uğur Böceğiyim, tamam mı? Anlayın. O zaman arkadaşlar birinci bölüm bitmiştir. Görüşürüz. Ho! Evet arkadaşlar. Bugün Uğurlu Böcek'le, ay pardon. Uğur Böceği ile Kara Kedi'nin birinci bölümünü izledik. Evet arkadaşlar, o zaman ikinci bölümü izlemek için 689 aboneye geçmemiz lazım. O zaman görüşürüz.